Çok ucuza ve güvenilir bir şekilde Robux satın almak istiyorsan Z I Q nokta com tam size göre bir site. Bu sitede ayrıca kendi Robux'unuzu da satabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşabilir ve çok ucuza Robux almaya başlayabilirsiniz. Bu siteye hepinize öneriyorum ve videomuza şimdi geçelim. Videoya geçmeden önce sizler arasından şanslı kişiye Robux vermek istiyorum. Bazı şartları uygulayarak Robux kazanabilirsiniz. Yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak ve bildirimleri tümü şeklinde açmak. Ayrıca sizi çekilişe koymak için yorumlar kısmına güzel bir yorum yapıp Roblox kullanıcı adınızı yanınıza yazmanız gerekiyor. Bunları yaptıysanız hadi videoya geçelim. Herkese bol şans. Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Roblox'a e, yeni gelecek olan eşyaları nasıl alabilirsiniz bunu göstereceğim. E, elmas içerikli yeni eşyalar geliyor, böyle pırlantaya falan benziyor. Gerçekten güzel baya. E, bunları almak gerçekten kolay değil ama dediğim gibi ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Fakat yapmanız gereken birkaç adım var. Bunları videoda detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Video sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Bu arada bu arada arkadaşlar dört gündür video atmıyordum ama bundan sonra video atmaya devam edeceğim. E, bir nedenden dolayı oldu. E, YouTube'da bir şey oldu, ondan dolayı atamadım. Ama dediğim gibi bundan sonra her gün video gelmeye devam edecek, e, elimden geldiği kadarıyla. Bu arada e, arkadaşlar hala abone değilseniz abone olun, çünkü bu videoyu izleyenlerin e, neredeyse çoğu hiçbir şekilde kanalıma abone olmamış. Yani yüzde altmışından çoğu zaten ekranda çıkıyor. Hiç kimse abone olmuyor yani izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. Gerçekten bu e, durum beni üzüyor. E, lütfen destek vermek istiyorsanız bana vereceğiniz en büyük destek e, kanalıma abone olmak yani ve videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum ve artık videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar e, bu Ready e, Player iki var ya, işte bu eventle birlikte geliyor bu şey. Bu arada ben size şunu söyleyeyim, Ready Player ikinin daha bir sürü eşyalar daha olacak. Çünkü ben sızıntılara baktım, e, gerçekten bayağı olacak. Onu yarınki videoda çekeceğim. Bilmiyorum, bu event gerçekten dolu dolu event oluyor. E, bir sürü eşya geliyor. Hiçbir fikrim yok neden böyle oldu hakkında ama e, gerçekten bu zamanı kaçırmayın. Bakın bu eventin hatta oyunu var bir tane, hub diye böyle yani böyle ana bir yer gibi düşünün. E, arkadaşlar bakın buna gireceğiz birazdan ama bakın badge'lere baktığımız zaman üç tane eşya var. Bakın bir tanesi şapka, bir tanesi gözlük ve bir tanesi de e, kulaklık. Şu üçünü görüyor musunuz? Zaten bunu thumbnail'da görmüşsünüzdür, yani küçük resimde videonun görmüşsünüzdür. O yüzden bunları biliyorsunuz şu anlık. Hatta şöyle göstereyim. Kulaklık, e, şapka ve e, kulaklık olacak. Pardon, gözlük, e, şapka ve kulaklık olacak. Kulaklığın e, şeyini bulamadım maalesef ki ama neyse. E, bu şekilde olacak ve gerçekten güzel eşya olduğunu görebilirsiniz. Bakın hani diyeceksiniz ki bunlar neye önemli, hatta neye güzel diyeceksiniz. Size şöyle kanıtlayayım. Arkadaşlar şimdi bazı benzerlikleri göstereceğim ve diyeceksiniz ki gerçekten hani e, bu eşyayı almamıza değer diyeceksiniz. Kulaklığı görüyorsunuz, gördünüz mü? Kendi orijinal e, görüntüsünü gördünüz ve şuna bakın, bir de gözlüğe bakın. Bu gözlük normalde beş yüz elli bin Robux iken ve siyah bir şey, bu onun sadece elmas olmuş hali. Onun dışında e, diğer her şey aynı. Yani gerçekten bunu e, kesinlikle kaçırmayın bu eventi. Birazdan nasıl yapıldığını göstereceğim her neyse. Aynı şekilde bu kulaklık da e, buradaki kulaklığa gerçekten benziyor. E, çok benzemiyor ama gerçekten benziyor. Onun dışında bakın bu gerçekten çok güzel. Bu benim zaten hayalim bir süredir. The Void Star diye bir tane eşya var. dört yüz elli bin Robux ve aynı şekilde bakın o da buna benziyor. Önü dışında diğer her yeri aynı. Bakın önünde değişik bir kaplama var. Onun dışında her şeyi aynı yapmışlar. Değişik bir şey olmuş. Ee, yani evet bu şekilde. Şimdi nasıl alınabileceğini göstereceğim. Arkadaşlar olay şu şekilde. İlk öncelikle bu oyuna girelim.
Bu oyunda hangi ne yaptığımızı öğrenmek için bu oyuna girmeniz gerekiyor. E, açıklama kısmında linkini koyarım, oradan giriş yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şu an oyuna girmiş bulunmaktayım. Yapmanız gereken şeyler çok basit. E, buradan yürüyorsunuz ve gördüğünüz gibi dört tane kapı açık. Arkadaşlar şöyle bir şey var. E, lütfen burayı kesinlikle düzgün dinleyin çünkü Ee, hani bu e, sizin için önemli bir şey. Gerçekten önemli bir şey. Şimdi siz eğer ki buradan e, dört kapı, mesela diyelim ki ben bunu aldım, gördüğünüz gibi bu e, kafalı aldım. Onun dışında başka ne aldım? Öbürlerini almadım, tamam mı? Yani e, buraya geldiğim zaman gördüğünüz gibi bir tane şey açıldı. Gördünüz mü? Bir tane şey açıldı. Siz bunun üstüne geldiğinizde size kaç tane olur bilmiyorum artık. Şu an dört tane event var. Siz gidip de mesela bu event yaptınız. Sonra bunu da yaptınız, bunu da yaptınız. dört tane daha açıldı. E, sonra bu kapılar da ilerleyen zamanlarda açılacak ve arkadaşlar bu yedi tane olduğu zaman yedinci e, hani geldi ya, yedinci kapı geldi ve siz yedinci e, kapıya girip yaptınız, bitirdiniz. İlk yapan yetmiş yedi kişi olursanız Ee, ekranda gözüken zaten şu anda şapkayı alabiliyorsunuz. Gerçekten efsane. Ee, eğer ki ilk yedi yüz yetmiş yedinci olursanız da kulaklığı alıyorsunuz. Ee, eğer ki hani herkesin alması gereken şey ise gözlük. Gözlüğü herkes alabiliyor. Ee, neden bilmiyorum ama gözlüğü herkes alabiliyor yani. Ee, Roblox öyle belirlemiş. Yani siz bu yedi kapıya girip de tüm e, oyunları oynayıp görevleri yaparsanız zaten şu üstüne gelip de e, yapabilirsiniz. Zaten hani yedi tanesi yaptıktan sonra buraya gelin, yedi tane çeyrek dolursa yapmışsınız demektir. Bu kadar basit yani. Evet arkadaşlar, zaten burada yazıyor gördüğünüz gibi e, The Metal Shades, yani e, gözlüğü herkes alabiliyor. Gördüğünüz gibi tüm e, oyuncular diyor. Burada e, bu neden bu kadar değerli? Çünkü gerçekten Void Star'a çok benziyor. O yüzden yetmiş yedi ilk yetmiş yedi kişiye verilecek ve bu kulaklık ilk yedi yüz yetmiş yedi kişiye verilecek. E, bunları yapmanız için dediğim gibi o yedi tane almanız gerekiyor. Mesela ben bir tane o yaptığım şey neydi biliyor musunuz? Şunu almıştım, hemen göstereyim. E, bunu aldım. Bunun videosunu zaten çektim. E, diğerlerini istiyorsanız onların da videosunu çekerim. Gerçekten basit eventler ama ben bu eventi yapmak istemiyorum. E, çünkü Roblox pek oynamıyorum. O yüzden yani. E, neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.